I'm at an all time.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Umut, Wolfteam Almanya kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir kutu açılımı videosu yapacağım arkadaşlar. Bugün yanımda Utku var arkadaşlar. Utku gelse arkadaşlar yanıma, onunla kutu açılımı yapacağım arkadaşlar. Yarısını o açacak, yarısını ben açacağım arkadaşlar. Burada 4, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane kutumuz var arkadaşlar. <clears throat> Bunu iki tanesi KP yani VM, 2, 3 tanesi de Gold, yani ne diyor lan onu? Altınla yapacağız arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşlar başlayalım kutumuzu açmaya. İlk olarak bunu açmak istiyorum ben. Ya da Utku açsın. KP ile açsın Utku. Sonra ben de KP ile açayım. Yes. Evet yap. Hayır, onu değil o. Ses keselim. Evet arkadaşlar, kötü bir dövme çıktı. Bu neydi ki şimdi? 45 KP kaldı. Evet arkadaşlar, yine kötü bir şey. Şimdi Utku Gold aç. Bunda da bir şey çıkacak. Yok lan. Ama yine de iyi değil arkadaşlar. Niye öyle yaptı o? Sandık gibi. Evet arkadaşlar, şimdi yeşil kutuları açmaya başlıyoruz. <clears throat> Ya, <laughs> bu ne lan? Arkadaşlar bu cehennem kurdundan çıktı arkadaşlar bu kutu. Bunu ben açmak istiyorum. Sıra sende. 500 GP. 500 GP. Lan 500 bin sandım ya. Çok kötü. Hadi aç.
100 GP. Kötü arkadaşlar, çok az. Yani 500, 100. Ama sen açacaktın değil mi? Konuşalım biraz. Aç. Konuşsana oğlum. 500 GP çıktı. Konuşacak mı? Açmaya devam edelim. <laughs> Bak ben açarım, konuş o zaman, bak KP açacağım. Açma. Tamam. Açmadı arkadaşlar. Konuştu. Evet, 7000 çok bok değil. Silah kutusunu açacağım. Bir AA falan çıksın. Bu nedir? Aç. <clears throat> En sevdiğim kutu geldi arkadaşlar. Şimdi onu ben açacağım. Oo, 2500. Evet. Yok lan, bu değil. 2000. Utku sen şunu aç. Şans. Şimdi arkadaşlar cehennem kodundan bakalım ne çıkıyormuş. 2000 GP. Aa, bunu sen açacaktın değil mi? Evet arkadaşlar, bunlar çıktı. Şimdi bunları bir şey yapalım. Envantere taşıyalım. İnşallah atlarız arkadaşlar rütbe. Çünkü her rütbe atladığımızda bir hediye geliyor. Bakalım ne gelecek. İlk baştan şu 7000'i açmak istiyorum. Arkadaşlar bunda EDS gitti. Yani Gold, VIP falan hepsi gitti arkadaşlar. O yüzden ben zar zor kutu açılımı yapıyorum.
Biz bunlarla atlayamayız lan. Kaldık. Vallahi kaldık, atlayamayacağız. Atlayamadık arkadaşlar. <clears throat> Çok az varmış. Bakın. Karakterime. Bir de buna bak. Dur lan. Hangisi daha güzel arkadaşlar? Peki burada. Neyse arkadaşlar, bu kutu açılımı videosunun da sonuna geldik. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Bye bye.
Throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like Miley.